Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. İyisinizdir inşallah. Sizler için niyetlendim. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Falımız genel bir fal arkadaşlar, izleyen kişiye özel. Bu arada tarotta burçlara tekrardan başladım. Koç, Boğa ve ikizleri baktım. Bugün Yengeç burcuyla devam ediyor olacağım. Burcunuzun tarot falını da kaçırmayın arkadaşlar. Aralık ayı açılımlarını yapmaya başladım. E, bu arada kanalımda burçlar özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot falı bakıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız da videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet arkadaşlar, açarken dikkatimi çeken bir şey var. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir anda dur, önce göstereyim. Sonra yorumuma başlayayım en iyisi arkadaşlar. Şöyle fincanınızı sizlere de göstermek istiyorum. Sizler de bakın ve yorumumuza başlayalım. Evet. Diyor ki arkadaşlar, açarken gördüğünüz bir sürü gözyaşı aslında etrafa saçıldı ama bu şu demek, ağlayacaksınız anlamına gelmiyor. Ama duygu boşaltımınız yoğun olacak. Yani diyor ki duygularınızı çok fazla içinizde tutmak isteyeceğiniz bir zaman diliminde değilsiniz. Sinirlenirsiniz, o öfke duygusunu kusarsınız. Üzülürsünüz, üzüntünüzü dile getirirsiniz. Yani normalde dile getirmeyeceğiniz ya da hani dur bakayım bir hatasıdır hemen söylemeyeyim dediğiniz şeyleri bile pat diye söyleyebilirsiniz. Bu sizi rahatlatacak arkadaşlar. Başta yaşarken ben neden böyle olaylar yaşıyorum diyebilirsiniz. Ama sonrasında bu duygu boşaltımları sizi son derece rahatlatacak. Bunu söylüyor. Ve görüyorsunuzdur bir nazar etkisi altındasınız arkadaşlar. Bu ara nedense fallarda yine bir nazar çıkmaya başladı. Ee, sanki bir süredir böyle bir şey görmüyordum ama şöyle şuraya da kahve dökülmüş, onu da temizleyeyim. Evet, yani burada bir nazar etkisi altısın, altındasınız resmen. Ee, bu ara bilmiyorum bir şey mi oldu, yeni bir şey mi var dikkat çekmenize neden olan. Sanki bundan kaynaklı bir nazar alıyorsunuz gibi. Evet, burada bir e, çok çalışkan bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Ya bu gönüllü ya da gönülsüz, bakın onu bilmiyorum ama bir şekilde ben çalışmak zorundayım. Yani sanki bir şeylerden ağzınız yanmış, e, bir şekilde kendimi geliştirmek, kendi ayaklarımın üstünde durmak ya da kimseye güvenmemem gerekiyor dediğiniz. Yani işte bir süredir aklım aşk konularıyla meşguldü ama gördüm ki kimseden bana hayır yok. Bana baksa bile ben bir şekilde kendimi geliştirip ona güvenerek ay o bana şunu alır mı bunu yapar mı dememeliyim ve kendi yoluma bakmalıyım gibi gibi, bakın bu örnek olarak verdim ama bu tarz durumların size ders olarak almanız ve bu doğrultuda ilerleyeceğiniz için çok çalışacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Biraz mesaiye kalmak gibi, biraz da bir konuları araştırmak da olabilir. İlla ki aktif olarak çalışma hayatında bulunmanız gerekmez.
Evet. Ee, arkadaşlar şöyle anlatayım bunu. Sanki bir kişiye hayır diyemediğiniz için çok angarya bir şeyle uğraşacaksınız. Yani şöyle diyelim, e, birisi sizden borç istedi, sizde de para yok. Yani bende de yok deyip geçebilirsiniz. Bu çok normal ve doğal bir tepkidir. Ama diyorsunuz ki ya ben bu kişiyi de kırmak istemiyorum. Şimdi hani yok dersem yanlış anlaşılır. En iyisi şöyle diyeyim. Bende de yok ama ben senin için dur bir birine daha sorayım gibi siz onun adına uğraşıyorsunuz. Halbuki sizde yoksa yoktur arkadaşlar. Onun uğraşması lazım. Yani sizde yoksa gidip o başkasından isteyecek. Ama siz diyorsunuz ki ben şu arkadaştan bir sorayım, varsa ben sana veririm falan. Şimdi bu, bu, bu örnektir ama e, burada başkasının yapması gereken bir şeyi boş yere kendi kendinize angarya yapıyorsunuz. Sırf hayır diyemediğiniz için. Bu yönünüzü tekrardan fark edip bu sondu gibi bir, e, bir tepkiniz de olabilir. Kendi kendinize kızıyorsunuz sonrasında da. Bunu söylüyor aslında burada. Evet. Arkadaşlar kendi karakterinizde tamamıyla değiştirdiğiniz bir şey olacak. Yani kötü bir görüntü ama ben tabii ki o şekilde yormuyorum. Bakın şurada görüyor musunuz? Kendinizi asmışsınız gibi. Yani benzetmek gibi olmasın diyeceğim ama yani buradaki benzetim bu. İntihar ediyor gibi boynundan iple bağlanmış bir şekilde kendinizi asmışsınız. Bu şu demek. Kendini öldürmek değil ama kendini yenilemek demek. Yani kendimdeki şu özelliği istemiyorum. Onu tamamen öldürdüm, bitti. Yani şunun gibi düşünün. Adınız Ayşe diyelim. Ee, bundan bugüne kadar ki Ayşe öldü. Artık yepyeni bir Ayşe var gibi kendinizde köklü değişimler yapabilirsiniz. E, rest çekeceksiniz ama e, bu birazcık daha size çekilmiş bir reste karşılık olarak, yani restine rest tavrı diyeyim. Ya beni böyle kabul et ya da bye bye diyeceksiniz birilerine. Çünkü karşınızdaki sanki size yani ya şöyle olursun ya da e, bitiririm, bu ilişki biter ya da bu arkadaşlık biter ya da sana şöyle olur, sen bizim aramıza katılamazsın gibi bir şey demiş sanki. Siz de başta uyum göstermek istemişsiniz ya da düşünmüşsünüz, sonra hayır ben böyleyim tamam gidiyorsan git gibi bir şey. Bu tepkiyi verdikten sonra arkadaşlar e, tabii ki de tahmin edeceğiniz üzere karşınızdakinin yumuşaması gibi bir durum olacak. Çünkü onun yaptığı tamamen blöf gibi bir şey yani kısaca. Bunu gösteriyor. Burada hamile bir kadın görüyorum arkadaşlar. Çevrenizden bir hamilelik haberi alabilirsiniz çok yakın zamanda.
Yani bir iki haftaya kadar, çünkü burada çok e, saçları uzun saçlı bir kadından bahsediyoruz özellikle. Saçları uçuşuyor. E, burada o kadar mutlu ki karnı şiş bir vaziyette görünüyor. Ya da hamile bir tanıdığınız varsa işte bebeğin cinsiyetini öğrenmek gibi ya da öyle bir kadının e, bebekle alakalı güzel bir haber almak gibi bir durum olabilir. Arkadaşlar sanki sinema salonunda izleniyorsunuz. Öyle bir gözler, öyle bir e, çevrilmiş diyeceğim. Resmen e, şu ara daha çok merak ediliyorsunuz. Bilmiyorum, belki de özel bir şey yoktur. Yani şimdi bazı insanlar da kendilerine konu edecek birilerini ararlar. Sıra size gelmiş de olabilir. Bir grup insan artık size kafayı takmış ve hayatınızı incelemek için şöyle bir bakışlarını üstünüze çekmiş olabilir. Gereksiz bir harcama yaptınız sanırım. Burada birazcık daha buna ne gerek vardı der gibi bakıyorsunuz arkadaşlar. Sanki bir şeyleri almışsınız ya da bir takım harcamalar yapmışsınız ama çok mu gereksiz oldu? Keşke bunu yapmasa mıydım gibi. Ee, olabilir arkadaşlar. Bundan sonra daha tasarruflu olabilirsiniz ya da şimdi burada maddi durumunuzu bilmiyorum. İyi ya da kötü olabilir. Maddi durumunuzun iyi olması da bir şeyleri aldığınıza pişman olmayacağınız anlamına gelmiyor. Ee, bundan dolayı da e, benim durumum iyi, neden böyle düşüneyim demeyin. Aklınızdan geçirmişsiniz böyle bir şeyleri. Bunu gösteriyor burada. Evet, karanlık bir odada böyle bir gaz lambası gibi. Yani tam gaz lambası gibi de değil ama eski zaman lambaları gibi, yani böyle tam daha nostaljik bir havası var. Bir lamba aydınlanıyor arkadaşlar. Yani diyor ki bir sorun var ortada. Böyle sizi sıkan, bunaltan bir şey. Ama bunu yavaş yavaş kendi içinizden bulacağınız bir çözümle atlatacaksınız. Ona bir ışık tutuyorsunuz. Yani tamam bu sorun var ama ben bu sorunla nasıl başa çıkabileceğimi düşüneyim en iyisi. Ve buna yönelik olarak düşüneceğiniz ve bulacağınız bir çözüm olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz gerilmişsiniz sanki. Yani böyle kas katı kesilmişsiniz. Bir şeylere katlanmak, birine tahammül etmek gibi bir durum. Yani eşimin hatırına bize misafir geldi, annesine katlanıyorum ya. Yani şu var, gerçekten kayınvalidenizi çok seviyor da olabilirsiniz ama ben bunu örnek olarak veriyorum. Anlaşamıyor olabilirsiniz, sevmiyor olabilirsiniz. Onun hatırına katlanmak. Yani böyle bir sizi geren bir şey olmuş. Bundan bahsediyor. Yani olmadıysa da şu yakın süreçte olabilir. Evet. Bu ara çok sevdiğiniz biriyle hem tartışıp zıt düşüp hem de tekrar bir araya gel. Yani sürekli bunu yaşamak. Yani bir küs bir barışık ya da işte böyle bir kavgalı bir geri hemen e, öpüp barışan. Böyle özellikle ilişkiniz varsa ilişkinizde böyle bir dönem gelebilir. Çünkü birbirinize sarılmışsınız, mutlu görünüyorsunuz ama bir taraftan da e, her an ayrılıp tekrar birleşiyor bedenleriniz. E, böyle bir görüntü var. Bu da birazcık daha anlaşmazlıklar yaşayacağınız konular olacağını gösteriyor açıkçası. Ve şöyle tabağınıza geçiyoruz. Evet.
Evet, hanede birinin lafı çok konuşulmuş sanki. Yani misal veriyorum, anne ya da baba tarafı akrabalarınızdan birinin sanki ettiği bir laf sizin için veya ailenizden bir şey için ya da ailenizde ilgilendiren bir konuyla alakalı sanki o laf dönüp duruyor ve evin içerisinde böyle bir negatif enerji hakim gibi. Bunu gösteriyor aslında. Biraz evin enerjisi bu yüzden düşmüş gibi görünüyor arkadaşlar. Evde o yüzden daha çok sıkılıyor olabilirsiniz bu ara. Yani şu var, ben normalde çok severim evimi ya da evde durmayı ama bu ara beni basıyor, evde durmak istemiyorum dediğiniz bir şey. Sanki bu etki var gibi. Adında ya da soyadında D harfi, Denizli'nin D'si, isminde bu harf olan bir kişiyle bir sorunu tartışarak çözeceksiniz. Yani burada tartışmak kötü bir şey değil. Tam tersine bir şeyleri çözüme ulaştıracak arkadaşlar. Önümüzdeki on gün içerisinde diyor ki böyle bir tartışma yaşanacak ama iyi oldu, iyi ki tartıştık, bak bu konuyu kapandı deyip bitip gitseydi, ikimiz de alttan alsaydık bir şekilde yine bu konu bizi rahatsız edecekti ama iyi ki tartıştık da çözüldü oh diyeceğiniz bir durum yaşanacak. Evet. Burada bir çevrenizden art niyetli bir insanın uzaklaşmasını görüyorum. Çünkü bir fare var ve çok aydınlık. Fare biliyorsunuz daha böyle hırsız gibi, tırtıklayan, kullanan, asalak gibi sömürmeye çalışan, hani bu tarz bir insanın hayatınızdan kendiliğinden uzaklaşması diyebiliriz. Kendine yeni bir av bulmuş olabilir ya da bir şekilde sizi kullanamayacağını fark etmiş olabilir. Size iyi geldiğini düşündüğünüz bazı alışkanlıklar veya kişiler aslında size iyi gelmiyor arkadaşlar. Bir daha sorgulamanız gereken şeyler var hayatınızda. Yani şunun gibi düşünün, en basit örneği vereceğim. Misal veriyorum, sigara içmek. Şimdi ben sigara içtiğim zaman rahatlıyorum diyorsunuz ama esasında o sigara sizi hasta yapıyor. Size zararı var, çok zararlı değil mi? Bunun gibi. Tabii ki de sigara değil. Yani ben bu sigarayı şu an salladım tamamen arkadaşlar. Sizin hayatınızda da böyle bir şeyler var diyor. İyi geldiğini düşünürken bu belki bir insan. Çok seviyorum onu ama halbuki sizi üzüyor olabilir, kötü hissettiriyor olabilir. Bir şeyleri yeniden sorgulayın diyor. Size iyi gelmeyen şeyleri değiştirmeniz için e, güzel bir fırsat olur. Üstüne düşünmek diyeyim. Evet, aslında küçük bir haber alacaksınız arkadaşlar ama küçük bir haberin etkisi uzun sürecek hayatınızda. Yani küçük bir olumlu gelişme sizi bir anda o modunuzu değiştirebilir. Bir sevinmenize, yüreğinize su serpilmesine neden olacak, sağlayacak diyeyim daha doğrusu, neden olacak daha olumsuz cümleler için kullanılan bir şey. Şu bir haftaya kadar küçük bir olumlu haber, güzel bir haber alınacak. Ama dediğim gibi düşündüğünüzden de çok etkileyecek sizi bu.
Cimri bir kişiyle bir çatışmanız var sanki. Yani şey gibi, bir şeyi siz almak istiyorsunuz, o aldırmak istemiyor. Ya da siz gezelim istiyorsunuz, o para harcamayalım diye gezmeyelim istiyor gibi. Yani ailenizde ya da yakın çevrenizde böyle birisi mi var? Belki partneriniz, belki eşiniz, anne babanız. Yani, e, yani biraz kafalar farklı galiba. Siz diyorsunuz ki ya bir kere geldim dünyaya, hani şunu da alalım. O da diyor ki hayır yapmayalım, yok para gider, şöyle olur böyle olur gibi, bilmiyorum. Böyle bir çatışma olabilir diyeceğim. Cimrilik gibi görünüyor ana kaynağı. Burada bir yılan var arkadaşlar ama bir fanusun içine, içinde duruyor. Yani yuvarlak bir fanus onun içine hapsolmuş gibi. Yani arkadaşlar burada size zarar vermek istediği halde o kendi bir şeylerin içine sıkışıp kalmış, bir türlü harekete geçemiyor. O yüzden evet, sizi sevmeyen, size zarar vermek isteyen birileri var ama amacına ulaşamayacak diyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Çünkü aklınıza geliyor bazen, beni sevmiyor, benimle uğraşıyor mu acaba gibi. İşte uğraşamıyor diyor. Aslında uğraşmak istiyor ama ya bir şeyi yok. Hani bir bahane mi bulamıyor? Harekete geçmesini engelleyen bir şeyler var. Harekete geçemiyor kısaca. Sizin için bir tehdit oluşturmuyor. Kısaca bunu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar şu ara bir şikayet enerjisi çalıştırmaya başlamışsınız. Bir şeylerden şikayet etmeye başlamışsınız. Ama uyarmam gerek. Şikayet kötü bir enerji ve şikayet ettiğiniz şeyi çoğaltırsınız. Yani burada sorunu kabullenip e, tamam böyle bir sorun var. Bu sorunu kabul ediyorum ama ben bunu nasıl çözebilirim? Arkadaşlar o öfke süresini uzatıp da zaten hep böyle şeyler benim başıma gelir. E, ben alıştım zaten, tamam artık hep böyle e, ben... Bakın bu bunları söylediğiniz anda gerçekten hiçbir faydası yok. Olsa da keşke hepimiz sadece şikayet etsek. Sizi de anlıyorum. Bazen ben de yapıyorum ama ben bunu çok erken fark ettim aslında. Başta şikayet enerjisinde kaldığımda şunu anladım. Ben şikayet ettiğim zaman durum değişmiyor ki. Yani ama o olaya bakış açımı değiştirerek belki ondan daha hızlı kurtulabilirim. Yani ben bu sorunu nasıl çözebilirim? Ne yapabilirim? Bu konuda zihninizi hızlı bir şekilde aktif etmeniz gerekiyor. Şikayet süresi uzadıkça sorun çözme süreniz de uzuyor yani kısaca. Bunu gösteriyor diyeceğim. Ve burada maskeli bir kişi var arkadaşlar. Çok kötü bir maske çıkmış. Yani şu an aslında bir film karakterine benzetiyorum ama adı gelmedi. Gördünüz mü? Bir robot gibi çirkin bir surat çıkmış arkadaşlar burada. Yani diyor ki burada bir kişi size karşı aslında iyi yönünü göstermiş ama o maskesi düşüyor. E, hatta şöyle söyleyeyim, daha maskeyi çıkarmadan görüyorsunuz. O öyle davranırken anlayacaksınız. Bu kişi samimi değil. Bu kişinin niyeti bu değil. Bu kişi aslında şunu yapmak istiyor gibi gibi e, bir birinin maskesi düşecek yani kısaca yakın çevreden.
E, yakınınıza girmeye çalışan diyeyim daha doğrusu. Çok samimi olduğunuz biri olduğunu düşünmüyorum. Ama böyle bir şeyi gösteriyor. Bir de dağlık bir yere gidilmek mi isteniyor arkadaşlar? Bakın geçen falda da çıkmıştı. Bilmiyorum aynı kişiler mi izliyor da enerjiler aynı tutuyor. Bakın gördünüz mü? Bir dağ. Yani sanki böyle bir bölgeye bir gitme arzusu mu var ya da özlem duygusu mu var? Hani çok istiyorum işte memleketiniz belki karasal bir yerde gidemedim ne kadar zamandır dediğiniz bir yolu görünmüş açıkçası ama kısa bir tarihte gideceksiniz diyemem. Ama bir yolu da açık arkadaşlar. Belki ertelemeli olarak önümüzdeki zamanlarda birkaç ay içerisinde gidilebilir diye düşünüyorum. Ve falınızı burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz, dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.